Bütün herkes burada mı? Konuşan kedilerin yeni bölümü için hazır mıyız? üçten geriye doğru sayacağım ve yeni bölüm başlayacak. üç, iki, bir.
Sahip keşke benim dediklerimi anlayabilsen ya. Bu psikopat Gaffur beni kutunun içine hapsetti. Seni görünce de bantları çıkarttı. Normalde kutunun her yeri kapalıydı ya. İçeride nefessiz kaldım. Sen gidince tekrar koli bandını alacak. Beni bu karanlığa hapsedecek sahip. Kurtar beni bu Gaffur'dan. Ya sahip tamam dediklerimi anlamıyor olabilirsin. Bari bakışlarımdan da anla ya. Bakışlarımdan da mı anlamıyorsun? Hala okşuyorsun ya.
Hulusi gıkını çıkartma sakın. Yoksa seni bodruma kilitlerim.
Allah'ım lütfen yardım et bana. Şu Gaffur'dan kurtulayım ya. Berber amca dinleme şu sahibi. Kış ayı geldi tüylerimi kestiriyor ya. Ben bu kış ayında donarım bu soğuktan ya. Ya o berber amca kime diyorum ben? Kesmesene lan. Bari popomdaki tüyleri kesmeyin ya. Oradan soğuk vurunca bir de ishal oluyorum ben. Zart zart tuvalete. Eve gidince sahibin de ağzına zaten. Berber amca senin de yapacağın işe ben ne diyeyim ya. Anam anam o ne lan, ne yaptın oğlum sen buraya ya? Sen nasıl sahipsin? Tamam Gaffur, sakin olman gerekiyor. Gözlerimi kapatayım bari yoksa dayanamayacağım. Of, kokusu geliyor bu sefer de. Sahip sen de bırak artık etleri doğramayı da pişirme kısmına geç. Yoksa bu etlere saldıracağım valla. Ulan gözümden yaş geldi. Hadi pişir artık şu etleri, pişir. Ya ya bir şey yok, ben iyiyim ya. Uf, buz gibi su bu. Bu havada donarım valla. En iyisi sonra banyo olmak. Ver lan sana yeter bu kadar. Beni fırçala biraz da. Önce yüzümün her yerini. Gaffur dur, ne yapıyorsun? Mikrop kapacaksın. Sen başka fırça kullan oğlum. Olmaz böyle. Kız ne pişirdin böyle? Kokusu ta odama kadar geldi. Kız çeksene elini. Allah Allah, ilk defa burnum böyle bir koku alıyor. En iyisi tadına bakalım. Avcunu mu yiyeyim? Çek şu elini diyorum sana. Sahip bir lokma alan bari ya. Çok merak ettim tadını. Bak bir yerlerim şişecek ha. Hmm. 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 Çocuklar bakın kimi yakaladım. Konuşan kedilerin yaramaz düşmanı olan fareyi en sonunda yakaladım. Bu arada ben Selami. Tanıdınız değil mi?
Şimdi çocuklar bu fareyi yakaladım ama tek başıma bir karar vermeyeyim dedim. Sizce bu yaramaz fareye ne yapalım? Yorumlara yazın. Ben de en çok yorum atan kişinin dediğini yapacağım. Tabi siz bu fareyi ne yapacağımı görmeyeceksiniz. Çünkü büyük ihtimal okulda olacaksınız. Bir kedinin balık görünce hiç midesi bulanır mı? Tam tersine bayram eder. Tabi benim gibi balık restoranında çalışan bir kedi için durum işte böyle değil arkadaşlar. Artık balık görmekten tiksiniyorum ya.
Sen çok yaramaz bir kedisin. Evin her yerini dağıttın.
<laughs> Sahip sana kim inanır ya? Ne kadar da ponçiyim.
Ya öyle mi? Demek bana kimse inanmaz. Demek sen çok uslu bir kedisin. Elimde kanıtlar var Gaffur Efendi. Kameraya kaydettim seni. İşte şimdi s- kayda almış her şeyi manyak sahip. Pislik içindesin Hulusi. Banyo vakti.
Hayır, hayır istemiyorum, istemiyorum. Gene mi ya? Nefret ediyorum şu banyodan. Hayırdır fare kardeş, çıkamadın mı? Dur yardım edeyim. Amma da leziz kokuyorsun. Gel seni misafir edem, gitme. Gel gel bize gel. Kimse yokken içimde ne var ne yok çıkarayım şuraya. Oo, daha önce hiç böyle kaka yapmamıştım. Anam midemde ne var ne yok çıktı. Asker kardeş nerede hain düşmanlar? Emin misin bu taraftan geleceklerini? Ya arkadan gelirlerse popomuza mermi yemeyelim sonra. En iyisi arkana saklanmam. Çok tırsıyorum ben asker kardeş.
Konuşan.
Beğeni atsın videoyu. Anam gidiyorum la gidiyorum. Ya çocuklar bakmayın öyle, utanıyorum. Allah Allah, hala buradasınız ya. Bir rahat bırakın da tuvaletimi yapayım.
Gaffur bıraksana balığı. Bak balığın sahibi çok sinirli bir adamdır. Şimdi gelir zaten.
İki ısırık daha alan bırakacağım. Sen çekil bakalım. Orası orası doktor abla. Oo vallahi çıktı çıkacak gazım. Nefes alamıyordum geceden beri. Yemeği biraz fazla kaçırmışım da yalan olmasın baya baya kaçırdım ya. Yedikçe yedim. Aa, aha ellerine sağlık doktor. Vallahi çıkarttın içimdeki gazı. Daha da çıkıyor ya. Ben en iyisi tuvalete gideyim. Yoksa üstünüze başınıza kusacağım doktor abla. Yeter yeter, çıkartma artık gazımı. Bırak da tuvalete gideyim. Yoksa ortalık batacak birazdan. Şimdiden söyleyeyim de sonradan karışmam. Burası tam popoma göre yumuşacık. Uyurum ben burada.
İyice yayılan da rahat rahat uyuyayım. Yine gelmiş, ağzını burnunu kıracağım bunun ya. Sahip sahip, bak geçen gece gördüğüm kedi vardı ya, hani bulamamıştık. Şimdi bir daha gördüm onu. Yakalayayım ve bu evden atalım o kediyi.
Hulusi, Selami'yi kaçırdıkları andan beri kafayı yedin üzüntüden. Evde senden başka kedi falan yok. Hayal mi görüyorsun?
Sahip vallahi gördüm ya. Beni takip et, göstereyim sana. Hadi gel arkamdan. Tam burada görmüştüm. Gene kaybolmuş. Ben sana ne dedim lan? Uyandığım zaman kahvem hazır olacak demedim mi? Gel bakalım. Hani nerede kahvem? Dua et, yeni uyandım. Gözlerimi dahi açamıyorum. Tamamen kendime geldiğim an bu bardakta sıcacık kahvem olmasın. Ben seninle o zaman görüşeceğim. Aya bam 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 bam, beni delirtme oğlum, bam bam bam. Sahip öldüreceğim mi bizi, yavaşla. Frene bas lan, ölmek istemiyorum. Kedicik uyansana. Cik. Cik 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 cik. Kedicik uyan hadi. Acıktım. Senin uyanacağın yok. Ben de şuraya sokulayım da beraber uyuyalım bari. Ay sıcacık geldi. Keşke benim anam da olsaydı. Onun koynunda da uyurdum. Ama ben hiç üzülmüyorum. Çünkü kocaman bir konuşan kediler ailemiz var. İyi ki varsınız. Tövbe bismillah, sen de kimsin la? Deve gibi boyun var. Uzak dur oğlum benden. İn üstümden la. Uzaylı mısın nesin, ne olduğun da belli değil. Sahip vallahi alem adamsın he. Tamam çık hadi, güzel şakaydı. Sahip çık ortaya artık. Tamam işte güldük eğlendik. Sahip korkutma beni, gerçekten kaybolmadın değil mi? Saklanmam lazım, beni de kaçırabilirler. Çaktırmadan bakayım. Yok sahip falan. Kocaman adam gözlerimin önünde kayboldu. Cinler mi kaçırdı, uzaylılar mı? Allah'ım sen beni koru. Sahip çıkar mısın buradan? Çık diyorum sana, işim var burada, işim. Ee ne halin varsa gör, ben çıkıyorum. Çocuklar şimdi patimi kaldıracağım. Bakalım ilk kim çak yapabilecek. Hadi çakın. Ama dikkat edin, telefonunuzun ekranını kırmayın. <laughs> Kediler Dünya Parkur Yarışması'nda konuşan kedilerden Gaffur yarışıyor sırada. Bakalım diğer rakiplerinden daha kısa sürede parkuru tamamlayıp şampiyon olabilecek mi? Evet, ilk aşamayı çok hızlı geçti. İpin üstünde çok hızlı ilerliyor. Evet, Gaffur hızla devam ediyor. Şimdi parkurun ikinci bölümüne geçti. Gene ipin üstünde yürümesi gerek. Aman Allah'ım, o da ne, ipin üstünde değil altından gidiyor. İmkansız böyle bir şey. Wow, ne kadar da hızlı, şuna bakın. Şimdi de enerji için mama yemesi gerekiyor. Ve parkurun sonuna doğru geldik. Kazanan kesinlikle Gaffur oluyor.
Ya. Bir konuşan kedilerin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi ve ok işaretindeki oyun kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Bay bay.